Güzel güzel güzel. Güzel. Bekir Penis'e geçiyorum. Hızlı hızlı videoları izleyelim. Sonra seçim oyunumuza girelim, hadi bakalım. Oğlum izleyeceğim Mert'im abi. Niye mi metodiye spamlıyorsun?
Hey, hey, tamam tamam tamam.
İzleyeceğim dedik ya.
Kanka.
İzleyeceğim ya.
Bak sesin kısılacak ha yine.
Değmez kanka.
Ama metod diyor sürekli adam chatten.
E tamam abi boş ver.
Kanka, haklısın haklısın.
Allah Allah ya, izleyeceğim dedim ya. Ağlıyorum zaten abi ya.
Dedi kanka bu adam yani.
Lan gözüm çok kötü bu arada ya, şakasız.
Chat siz de üstüne gitmeyin oğlum adam.
Eray bir şey mi oldu? Sen ağlamışsın galiba yayından önce.
Abi.
<laughs> Kanka sen niye beni dışlıyorsunuz diye bir story attın.
K K-Drop'ta yirmi bin dolar bakayım yok ya.
Ya.
Oğlum çok büyük dertliyim, anlamıyorsunuz ki. Oo. Lan bu piç almış. Kanka adamların introya bak. Bekir'e verdikleri introya bak. Benim ya benim bu videom ne kanka o zaman?
Merhaba dostlar.
Ama samimi abi.
Bugün sizlere Keydrop'tan bahsedeceğim. Hemen şunu belirteyim. Sitede her ay güncellenen bir etki
Abi gerçekten tamam bu on numara iyi güzel de yani hani ben bundan ya kanka.
etkinlik sistemi bulunmakta.
Daha iyi
Bak.
Bu etkinliklerde bulunan kasaları açarak sizler de birbirinden güzel sürpriz hediyeler kazanabilirsiniz. Çıkardığınız itemi eğer beğenmezseniz Skin Changer kısmından takaslayabilirsiniz.
Evet.
Sizler de Keydrop'ta kazanmak, katlamak, şansınızı denemek isterseniz Eray kodunu kullanarak şansınızı deneyebilir, yüzde on bonusa sahip olabilirsiniz.
Evet. Evet.
Böyle vücudumda garip değişimlere yol açtı yani.
Teşekkürler.
Çok garip ya vallahi billahi.
Bone'nin vurgulamaları çok...
Bilinçaltımı işledi var ya bak bu ses. Devam abi. Bakalım burada ne oluyormuş. O. Evet.
Oğlum, Benimkinden daha güzel, ben de bunu.
Battle. Ha aynen elli bir aynen.
elli bir şansı geliyor bak.
Aynen. Nasıl ya mı?
Adam aşağını kaçırıyor, sikinde değil.
Kemal Kılıçdaroğlu Altılı Masa'nın ittifakında aday olursa ne olur?
Kaybeder.
İyiyim iyiyim.
Sema'nın bize sürprizi.
Bu sizin için.
Gelsin bakalım.
Bismillah.
Bu arada ben hala yerim bu arada bunu. Onu söyleyeyim.
Öyle bir kaşık atarsın.
Atarım.
Hey, look though, how old are you? You look good. Like, you look sexy. How old are you?
I'm sixteen.
Bu nasıl on altı amına koyayım ya? Dızcı buna abla der la buna. Dızcı abla der lan buna.
G D O'lu gençler ha bunlar.
Kafayı yiyeceğim lan. Bak giriş bak. Bina bu kadar. Kur'an.
Şu videonun altına beni etiketliyorlar bir de Instagram'da. Bak bu şakayı harbi dozunu kaçırdınız siz, haberiniz olsun. Vallahi bak.
Bak şimdi bak.
Şu Twitch'te yapın var. Sosyal medyada vallahi bak boomerlar. Bak siz anlıyorsunuz. Sosyal medyadaki o boomerları anlatamıyorsun. Gerçekten beni dinsiz, imansız vesaire filan yanan insan var ya.
Akrabalar bayramda şey yapıyor ya.
Ya bir de abi şey de çok sıkıntı. Şimdi bizim bir kestiğimizi atıyorlar, tamam mı? Sövmüşüz full. Tamam ben yani sövmüyorum da demiyorum yani. Ama genel olarak hep küfürlü şeylerimizi paylaşıyorlar. Millet sanki zannediyor biz her dakika küfür ediyoruz. Yo.
Vay bu gençler küfürü gençleri mi izliyor?
Kanka
Allah Allah. Ya değiliz abi ya.
Ya her dakika küfür ettiğimiz zaman olur amına koyayım ya.
Ya ne diyorsun kanka, sikerim şimdi.
Apartmana giriyorum.
Küfür eden siktir olsun gitsin şu odadan.
Tamam ama.
Beni var siz bozuyorsunuz kanka. Bak yemin ederim beni siz.
Kanka biz Sen bizi bozuyorsun ya.
siktirin gidin lan buradan. Geri zekalılara bak.
Bunu derken de siktirin gidin.
Abi kaçmış.
Bunu bu arada Adil açıkladı arkadaşlar.
Amına çocuğu ne küfür
Adil ne dedi kanka?
Sana video izliyorum bak şapella vururum bak sana ha.
Ama dızcı.
Seni, seni çok fena yaparım.
Bunu Adil açıkladı. Adil'in klibini atın bunu. Arkadaşlar.
Bak kaç kat var bak.
Ya bugün Amerika'da hava yağmurlu.
Aa, Tüh ya.
ama güzel yani böyle. Evler, park.
Rabbi
Ananı
Olay bu baba. Olay budur.
Bunlar fake ya, bunlar gerçekten görmüyor.
Yapay zeka yapıyor.
Ah geceler, sensiz geceler kabus gibi. سکوت کردن سخت‌تر از سکوت نکردن. بله گشت ارشاد میگه دخترم مریضه.
Ülkemizde bazıları hala bilmiyor bu. Neyse.
Önemli şey ya.
Neyse abi. Ne yapıyorlarsa yapsınlar.
Kurtarmadım mı? Çok iyi. Oh.
Benim araba sürüşerek.
Ve bu anı kaydettim beyler. Harbi mi? Evet.
Ee,
Ya başkanım ya.
Pardon.
Düşükten girmiş ki. Ödeme yapmaz. iki bin lira falan bura.
Geldi.
Bakayım.
Programla ilgilenen sorulara bakıyorsunuz siz de. Güzel soru varsa sorun kendiniz.
Düşükten girmiş, düşükten. Peki.
İsmet! No! O nereden çıktı oğlum? İsmet! La İsmet!
Efendim Eray abim.
Çok garip ya.
Ben seni aradım mı? Yo, sen beni aradın.
Bu arkadaş beni bulsun ya. Vallahi billahi bak. İki tane maymun.
He.
Amazon ormanları. Doğru. İngiltere Harry Potter'a benziyor. İngiltere.
Çok iyi.
Güzel. Ee, arabaların plaka burası e, Toyota e,
Bu ne oğlum, Slenderman lan bu.
Çok zayıf ya bu.
Io.
Şemik yapmasana.
Tu. Oh.
Pake.
Nefes nefese kaldım.
Ben yapılır şaka.
I did everything for her.
Berkcan'ın tweet'i.
Aa, geldi yine.
Gergin ya <laughs> bu meselelere.
Kaskımı geri verir misin? Kaskımı geri ver!
Hiç beklemiyordum.
Lan alta demir at. Lan hangi alt?
Niye kırıyorsun be yahu?
Bu mu kurtaracak bizi? Yarram! Bu kurtarabilir mi sence ya?
Çamal. Aslan Çamal. Ne okuyorsun Çamal?
Alem tıp okumamı istiyor. Ben işletme istiyorum.
Hiçbir şey imzalamıyorum.
Ben şaka yapıyorum, şaka yapıyorum.
Niye kızdı lan?
Kanka doktorlukla işletme ne alaka?
Diyor ki e, ailem tıp okumamı istiyor diyor.
Aha.
Diyor ki ben işletme okumak istiyorum dedi. Abi abi kim ya? Ya çünkü de galiba
He.
işletme boş olduğunu düşündüğü için.
Bu ne? Aha. Bir babanın yıkılışı.
Oğlum Barış bunu insanı gördüm seni bir linçliyorlar.
Bak bak bana bak. Helal olsun. Yok A B değil pardon. A B A B değildi.
Bunlar gerçek değil.
Kılıçdaroğlu istifa etmeli mi, devam mı etmeli?
Niye istifa etsin ki adam?
Bazı vatandaşlar istifa diyor, bazıları devam diyor. Siz hangisini diyorsunuz? Devam mı?
Keep going on.
Keep going.
İyi dedi, iyi dedi.
Oğlum bu ülkeye ne oldu amına?
Sıyırdık amına.
Ne oldu amına koyayım ya?
Okey.
Aha.
Eray bundan lan.
Bu fuck abi, ben buna inanmıyorum.
Şeydi bu arada, harbiden.
Ağır fake'ti bu.
Real or fake.
Fake.
Biraz önce, biraz önce küfreden sensin.
İmamoğlu gibi yalancısın, Kaftancıoğlu gibi yalancısın.
Helal lan. Bir şey diyeceğim. İstanbul Sözleşmesi'nden sonra böyle bağırabileceksin.
Evet bağırabileceğim.
Ver bakayım. Bir şey diyeceğim. Bunun başı açık.
E bunun, başı
Bunun başı açık. Bunun başı açık.
Oğlum arabaya, arabası i sekiz mi? Enes Patos'un abi arabası değil mi bu?
Evet.
Götümü açarım lan sana ne?
İsim soy isim de alabilir miyim?
Bu kodumun kanalına niye abone olunmuyor hele?
Geldi yine bak. Ağlıyorum ya. İyi. Gençler ne güzel eğleniyor ya gençler.
Bu arabaların hastasıyım ya. Yüksek
Bay, Bay, Bay Kemal.
Ya sen nasıl bir adam? Allah
Üzüldüm ananı sikeyim ya.
Çok kötü oldum lan.
Abi iki ay boyunca Kemal Kılıçdaroğlu'nun kazanabilme ihtimali olduğunu tartışıp millette ya, delireceğim ya. Olmadığını.
Bir kişi en azından Galatasaraylısın.
<laughs> Böyle böyle mi avutuyor adam kendini amına koyayım ya?
Kanka biz ne yapalım?
Bizim durum daha kötü harbiden.
Kanka bugün bu akşam kazanamazsam ben gidiyorum bu arada.
Devam.
E bunun başa çık.
Aa, Bu da ruh hastası geldi. Sonra Mertcan'ı izleyeceğiz.